Fatma Hanım'la devam etmek istiyorum.
Lütfen, zevkle dinleyeceğiz.
Teşekkürler. Figen'cim ağzına sağlık. Çok keyifliydi seni de dinlemek. Ben bir sunum paylaşmak istiyorum aslında. Sunumun üzerinden de konuşmama devam etmek istiyorum. Evet. Şimdi yeni nesil liderlik vizyonunu anlatırken bir kahveyle başlamak istedim. Yanıma da kahvemi aldım.
Afiyet olsun. <laughs>
Vallahi ben de çayımla buradayım yani. Bak eşlik ediyorum sana.
Dijital kapsamda hayatımıza getirmiş olduğu güzelliklerden bir tanesi herhalde bu süreç, bu dönem. Şimdi hepimizin aslında biraz aşina olduğu bir bedduayla başlıyorum sunuma. Bir Çin atasözü der ki ilginç zamanlarda yaşayasın. Yani bu ilginç zamanlarda yaşayasın nasıl bir beddua? Bu bugünü mü tarifliyor yoksa yaşadığımız, geçirdiğimiz yüzyıllar içerisinde başımıza gelenler nelerdi? Biz bunlardan ne kadarını doğru şekilde yönetebildik, ne kadarı içimizde bizde yanlış bir algı bıraktı. Ve bugün aslında gerçek mi, algı mı, hangisi doğru, hangisi gerçekten inanacağımız konu, yoksa hissettiğimiz, kafamızda oluşan algı gerçekte gerçek olmayan bir gerçeğe mi işaret ediyor? Aslında ne kadar karmaşık bir noktadayız. Yani bir şeyler iletişimi yapılıyor ve o iletişimi yapılan her şey bir algı oluşturuyor ve bu algı gerçek mi değil mi? Bunun karmaşasını yaşıyoruz. İşte ilginç zamanlardan geçtiğimiz bir dönemdeyiz sanıyorum. Yüzyıllardır bir dönüşüm yaşıyoruz ama nasıl değişiyoruz? Yani insanlık bir taraftan değişiyor. Neler, hangi buluşlar bizi dönüştürüyor? Hangi sıkıntılar veya hangi yenilikler bizi toplumsal olarak da dönüşüme itiyor? Mesela tekerleğin bulunması, pusulanın bulunması, barutun bulunması, matbaanın bulunması, buhar makinesi, telefon, ampul, televizyon, penisilin, bilgisayar ve internet. Şimdi burada sarıladığım noktalar matbaa, telefon, televizyon, bilgisayar, internet, iletişimle alakalı çok önemli buluşlar ve bu buluşlar sayesinde de bizim hayatımız değişmiş ve dönüşmüş, evrimleşmiş durumda, hatta daha iyiye doğru. Fakat her buluş yanında olumlu, olumsuz yönetim biçimlerini de getiriyor. Yani savaş ve barış, eşitlik ve eşitsizlik, ekonomik büyüme ve yoksulluk. Bu ikisi arasındaki ince çizgiyi iyi yönetebilmek doğru liderlik becerilerini de gerektiriyor.
Matbaanın bulunmasında, yani yazılı iletişime geçtikten sonra telefona kadar geçen süreç ne kadar uzun bir dönemi almışsa da telefondan televizyona geçiş ve ondan sonraki süreç daha hızlanmış gözüküyor. Mesela televizyon 1925'lerde bulunmuşsa da hemen bir 5-10 yıl içerisinde bilgisayarın çalışmaları başlıyor. Fakat 1945'lerde bugün kullandığımız bilgisayarın dönüşümünü görebiliyoruz. İnternet de gene bir 5-10 yıl içerisinde hayatımıza girmiş olmasına rağmen bugünkü kullandığımız internetin o hali alması 1989'ları buluyor. Yani aslında bir soğuk savaş dönemi yaşıyor dünya ve bu dönemden sonra farklı bir dünyaya adım atmış oluyoruz. Bize ne oldu, neye oldu da biz bugünlere evrilerek geldik? Bir 19. yüzyılda bütün bu gelişmeler yaşandı, buluşlar yapıldı ama 20. yüzyılda geldiğimizde artık sosyal, ekonomik, politik ve kültürel alanda bir gelişim ve büyüme ihtiyacı, yeni bir düzene ihtiyaç olduğunu gösterdi. Yeni bir dünya düzeni. Bunun adına da küreselleşme dendi. Artık herkes kaderini ortak bir küresel akılın üzerine kurgulu olduğunun bilincindeydi. Ve herkes birbiriyle bağlantılı olarak, gerek ekonomik olarak, gerek sosyal olarak birbiriyle bağlantılı bir dünyada yaşadığının farkına vardı ve birbirinden öğrendi. Ve birbirinden öğrenen, gelişen bir dünyanın mutlu, mesut bir noktasına geleceğimizi varsaydık. Ve fakat çok kısa bir dönemde, yani 10 yıl kadar, yani 1900'lerin sonunda 70'lerde başlayan, 80'lerde evrilen ve 1990'larda konuşulmaya başlanan küreselleşme, 2000'lerin başında birdenbire yerini sürdürülebilirlik konularına bıraktı. Yani bu çevresel, ekonomik ve sosyal alanda artık kaynakların tükenmeye başlaması ve birbirinin etkileşimlerinin zararlı noktaya gelebilmesi konusunda dünya artık bir sürdürülebilirlik çağı başlamasına sebep oldu. Politikalar bunun üzerine yazılmaya, yapılmaya, etkinlikler bunun üzerinde oluşturulmaya başlandı. Ve sürdürülebilir yaşam için bütün ülkeler, şirketler ve hatta bireyler için artık bir şeyler yapmak zorundayız dendi. Bunun için Birleşmiş Milletler 2000'lerin başında 2015'e kadar bir strateji ve politika belirledi, ilkelerini çıkarttı. 2015'te baktılar ki aslında Bu sadece ülkelerin sorunu değil, şirketlerin de buna katılım sağlaması gerekiyor. Çünkü ekonomide en büyük yükü ve en büyük yönlendirmeyi şirketler yapıyor. Ve şirketlerin başında şirketleri yöneten liderler var. Dolayısıyla biz 21. yüzyıla geldiğimizde artık bu küresel dünyada bir ağacın, bir balinanın ölüsünün canlısından daha değerli olduğu bir dünyada yaşamaya başladık. Ve bu bize aslında gezegeni yok ettiğini bile bile kâr etmeye odaklı şirket stratejilerini hayata geçiren yöneticilerin hayatımızın içerisinde olduğu gerçeğini gösterdi. Peki biliyoruz da ne yapıyoruz? Duyarsızlaştık mı? Şöyle 1990'lar, yani bu Soğuk Savaş sonrasına baktığımız zaman 90'larda bir hatırlayalım çok hızlı bir şekilde Körfez krizi vardı. Sonra 94'te bir Nisan krizi oldu. Bu arada bir Başbakan, Cumhurbaşkanı vefatı vardı Türkiye'de. Dünyada 1997'de bir Asya krizi oldu. 98'de Rusya krizi oldu. 99'da depremimiz var, bankacılık krizi var, IMF ile standby anlaşması var. 2000'li yıllarda Kasım krizi var. Gecelik faizler bankalarda bir anda %7000'lere çıktı. 2001'de Şubat krizi var. 11 Eylül saldırıları Amerika'ya, batan bankalar var ve küresel ekonomik kriz 2008'de ve bunun devamında Suriye krizi var 2013'te, 2014'te ekonomik kriz devam ediyor. 2015'te Rusya krizimiz var, 2016'da 15 Temmuz krizimiz var. Şimdi ya her sene ya 3-5 senede bir krizler içerisinden geçen bir ülkede yaşıyoruz. Ve bu ülkede çeşitli krizleri yöneten çeşitli liderlerle tanışmış olduk. Ve geldik 2020'ye. İlginç zamanlarda yaşıyoruz. Çin bedduası tutmuş gibi sanki. Pandemide tutumumuz değişti mi? Değişecek mi? Nasıl değişecek, değişecekse de? Çaresiz mi hissediyoruz? Ümitsiz miyiz? Aslında biraz biraz öyleyiz sanıyorum. Peki 2020 bizi zorunlu olarak değişime zorluyor. Gerek politik olarak, gerek kültürel olarak, gerek iş hayatı olarak her yönde bizi zorunlu bir değişime itiyor. Peki biz neye ve kime inanacağız?
Ne tür bir iletişim, bakın çok önemli bir soru soruyorum. Ne tür bir iletişim beni bir başkasının yapmamı istediği şeyi yapmam için manipüle eder? Bu sorunun cevabını birkaç tane daha soru soracağım. Bu kafamdaki deli soruların cevaplarını verdiğim zaman siz de katılacaksınız diye düşünüyorum. Ne tür bir iletişim beni bir başkasının yapmamı istediği şeyi yapmam için manipüle eder? O kadar çok bilgi var ki, benim hakkımda ne kadar çok bilgiye sahip ise karşıdaki kişi beni yönetebilir. Örneğin siyasi propagandalar gerçek mi? Bununla ilgili bir tane örnek vereceğim. Burada zamanımız az olduğu için bu örneğin üzerinden çok kısa bir şekilde geçeceğim. Adı Pizzagate. Pizzagate bir politik skandal. Hillary Clinton'ın propagandası döneminde ortaya çıkan bir skandal. Bir pizzacının, işleri yolunda giden bir pizzacının beğenilerek dükkanına gelinmesi, gelen kişilerin arasında Hillary Clinton'ın kampanyasının yöneticilerinin de bulunması, zamanında yemek için ofislerine sipariş edilmesi bu pizzalardan ve daha sonra birilerinin ortaya çıkarak bu sipariş verilme noktasındaki yazışmaların aslında şifreli bir takım yazışmalardan kaynaklandığı, aslında burada bir çocuk tacizine yönelik uygulamaların yapıldığını yayması bir e-maille ve daha sonra bunun sosyal medya tarafından yaygınlaşarak büyük kitlelere ulaşması ve bu algının gerçek olarak düşünülmesi ve kabullenilmesiyle farklı eyaletlerden kişilerin kalkıp bu pizza dükkanına gelerek bu kişileri fiziksel anlamda hırpalayacak tehditlerde bulunmasına kadar ilerleyen bir süreç. Gerçek mi? Uygulamalar gerçek. Ama ne yazık ki algı gerçek değil. Ürün kampanya söylemleri ne kadar gerçek? Bugün görüyoruz ki artık sürdürülebilirlikle bağlantılı olan noktada bu bir pazarlama aracı olarak kullanılmaya başlandığı zaman miş gibi, mış gibi olan uygulamalarda, söylemlerde, yani adına aslında yeşil badana dediğimiz greenwashing uygulamaları ürünlerin pazarlamasına girmiş durumda. Dolayısıyla ne kadar gerçek söylenenler?
Markaların gündem yaratan, yöneten ya da dijital mecraları duygusal yönlendirme yapıyor mu? Örneğin diyetle ilgili ya da sağlıklı yaşamla ilgili, sporla ilgili bir takım bloglar okuyoruz. Bağımsızmış gibi gözüküyor ama arkasında farklı şirketlerin, ticari kuruluşların yönettiği, sponsorluk yapmış olduğu bir takım mecralar var. Bu mecralar bizi duygusal olarak ne kadar yönlendiriyor? Bu da bir soru. Bugün artık inandığımız gerçek, Google'da arama yaptığımızda karşımıza gelen. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış ama inandığımız gerçek ne yazık ki bu. Şimdi birinci sorunun cevabını veriyorum. Teknoloji bir silah mı? Tiyatroda iyi bir yönetmen şunu der. Eğer sahnede bir silah varsa o silah oyunun bir bölümünde patlayacak. Şimdi teknoloji bir silah mı? Eğer bir silahsa bir gün patlayacak ama vurulan inşallah biz olmayız. Neden biz olmayız diyorum? Çünkü teknolojiyle nereye giriyoruz, nereye çıkıyoruz, ne kadar vakit geçiriyoruz, her türlü bilgi toplanıyor. Bakın eğer bir aplikasyon bulduysanız ve üstelik de bedavaysa ne kadar çok sevinirseniz sevinin, eğer bir ürün bedavaysa oradaki kritik nokta şudur. Ürün sizsiniz. Aslında fark etmediğimiz gerçek bu. Dolayısıyla para vermediğimiz hiçbir şey, bedava olan hiçbir şey size bedava sunulmuyor. Dolayısıyla burada sosyal medya gibi araçlar bizim için aslında iletişimde çok kritik noktada uzlaşma ya da kutuplaşmayı tetikleyebilecek unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Ya burada mesela yine özellikle Amerika'daki politik arenada oy verme konusunda kişilerin ikna edilme yöntemiyle fazlaca mesajlaşma ve fake dediğimiz, yani doğru olmayan bir takım mesajlar da sunularak ikna edilme yöntemleriyle oy kazandırma potansiyelini yaratma ya da Türkiye'deki gezi olayları gibi birbirini hiç tanımayan insanların sadece bir nedenden dolayı bir araya gelmesini sağlayan yegane platform sosyal medya. Dolayısıyla burada da bir kutuplaşmayı, yani iyi niyetle yapılanların her türlü iyi niyetle yapılan işin bir de kötü niyet olarak da bir bölümü olacağını unutmamak lazım. Dolayısıyla karşımıza uzlaşma ya da kutuplaşma gibi iki tane noktayı getirebilir. Kritik bir başka soru. Bilginin fazlalığı ilgiyi azaltıyor mu?
Bugün dünyamızda ne kadar çok fazla bilgi var ve 21. yüzyıl savaşlarının en önemli noktası bu. Hangi savaştayız? Hakikat ve anlam arayışı. Şimdi bu arayışımız hala sürüyor çünkü gerçek nedir hala bilmiyoruz. Anlam, bu gerçeği bilgi olarak aldık belki ama bizim için ne anlam ifade ediyor? Yani hikayesi ne? Dolayısıyla burada da iyi bir hikaye olması gerekiyor ama bu hikayenin de hakikatle bir bağlantısı olması gerekiyor. Şimdi burada bilginin ilgiye karşı savaşını görüyoruz. Eskiden güç, ne kadar çok bilgin varsa o kadar güçlüsün mantığındaydı. Ama bugün artık bilginin yerini ilgi almış ve ilgiye sahip olan güçlü olandır yöntemiyle ilerliyor bütün iletişim. Peki bilmiyorsak ne oluyor? Bilmediğimiz noktada korku güvene ihtiyaç duyuyor. Korku etrafımızı sarmışsa eğer bir güvene ihtiyaç duyarız ve güven bir otoriteye ihtiyaç duyar. Peki otoritenin olmuş olduğu bir dünya nasıl bir dünya getirecektir bize? Bu korkularımızla oluşturduğumuz biyolojik ve elektronik denetlemeler olabilir. Güvenlik ihtiyacıyla aranan güçlü, çerçeveli ama sert liderler ihtiyacı doğurabilir. Irkçı, mezhepçi, dinci, milliyetçi gibi keskin köşeli yönetimler oluşabilir ve hatta dijital diktatörlükler meydana gelebilir ki bunun en önemli, en rahat izleyebileceğimiz Çin'i örnek olarak verebilirim. Çin bugün vatandaşlarına çip takarak aslında ne kadar vergi ödediklerini, zamanında ödeyip ödemediklerini, kırmızı ışıkta geçip geçmediklerini, ne kadar ceza aldıklarını vesaire bunların hepsini belirli bir sistemle izleyerek kendi vatandaşlarının hangi vatandaşlık haklarından yararlanacağına dair bir sistem veya bir kısıtlamayla bu sistemi oluşturma çabası içerisinde. Bambaşka bir dünyaya götürüyor yani bizi. Peki bilgi davranışımızı değiştiriyor mu? Hayır, değiştirmiyor. Mesela maske, mesafe, hijyen uygulaması ve mesajları birçok kanaldan bize verilmiş durumda. Ama toplumun her kesimindeki herkes aynı davranışı mı gösteriyor? Hayır, görüyoruz. Çenelerinin altında maskeleri taşıyanlar, kollarına takılan maskeler, cepte bulunan maskeler, çantada bulunan maskeler, çantası arabada olmasına rağmen yanında olduğu iddia edilen maskeler gibi. Dolayısıyla bilgi davranışımızı değiştirmiyor. Esas davranışı değiştirecek olan duygusal bağ kurmak ve empati ile etki yaratmak. Yani karşımızdaki kişiyi herkes neden kitlesel ayrımlar yapıyoruz? Neden sosyal medya, sosyal paydaş farklılıkları yaratıyoruz? Aslında herkes mesajı farklı algılayacağı için.
Bu geçerlilik hala devam edecek. Ama duygusal bağ ve empati burada en önemli etkiyi oluşturan unsurlar olacak. Pandemi sonrası davranış değişikliğimiz ne durumda? Nasıl değişeceğiz? Covid'de iki tane önemli unsur hemen aktarmak istiyorum. Salgının yoksullukla mücadeleyi yaklaşık 30 yıl geriye götüreceği söyleniyor. Özellikle az gelişmiş ülkelerde. 30 yıl. Ya normal hayatımıza baktığımız zaman da 10 yıl geriye gitmiş gibiyiz. Ve dünya genelinde kadınların %60'ı hala kayıt dışı ekonomide çalıştığı için en büyük işsizliğin kadınlar tarafında da olacağını görebiliyoruz. Kadınlar ve genç işsizlik aslında yoksullukla mücadele kapsamında da en büyük dertlerden, toplumu inşa eden noktasında en büyük dertlerden biri olarak karşımıza çıkacak. Ve fakat fırtınadan çıktığımızda artık aynı insan olmayacağız. Evet, bu belirsizlik dönemlerini geçiriyoruz. Geçirdiğimiz zaman deneyimleyeceğiz. Edindiğimiz deneyimler bizi mücadelemizin sonunda farklı bir insan olarak tekrar devam etmemizi sağlayacak. Peki doğru etkileşimde ne olur? Nasıl bir dünya? Yani karşımızdaki kişilerle doğru etkileştiğimiz zaman, iyi bir liderlik yaptığımız zaman nasıl bir etkileşimle bir dünyaya, nasıl bir dünyaya gelebiliriz? Kapitalizmin de, küreselleşmenin de sonunu çağrıştıran tartışmaları görüyoruz zaten günümüzde. Tüketim açlığının sonu, yani ihtiyacımız kadar tüketme noktasına gelme ve burada tabii bir davranış değişikliği oluşturma ve çevre duyarlılığında artış. Böyle bir dünyayla karşı karşıya kalabiliriz. Ama bunu nasıl yapacağız? Nasıl bir etki yaratmamız gerekiyor peki? Riskleri yönetmemiz lazım. Bunun için itibar ve kredibilite çok önemli. Hala gündemimizde itibarımızın riskleri neler olabilir? Bunu süreçlerimizi görerek, bakarak, davranışlarımıza bakarak yönetmemiz gerekiyor. Fırsatları genişletmek, yetkin insan kaynağı çok önemli. Dolayısıyla sürekli gelişen bir insan kaynağına ihtiyaç var kurumlarda. Kurumun, markanın kendi sosyal etkisini kimler üzerinde bırakacak? Ortak değer toplumla nasıl beraberce ilişki kurarak projeler geliştirilecek? Biz tek başımıza bu süreçten çıkmayacağız, ancak birlikte çıkabiliriz. Dolayısıyla buradaki fırsatları görmemiz lazım ve oyunun kuralını değiştirmemiz lazım. Aynı şekilde aynı işi yaparak farklı sonuçlar bekleyemeyeceğimiz için oyunun kuralını yeni iş modelleri, yeni pazarlar ve tüketici trendlerini takip ederek yeniden tariflememiz gerekiyor. Peki yeni dünya kuralları neler? Bakın bu etkileri yaratabilmek için Yeni kurallara adapte olmamız gerekiyor. Bu nedir? Teknoloji kullanımı ve adaptasyonumuz, çevre, sağlık çözümleri ve entegrasyonumuz. Yani bütün işlerimizi aslında bir miktar çevre ve sağlık çözümleriyle entegre halde çözmemiz gerekiyor. Ve inovasyon, yenilikçilik, yaratıcılık her daim bizimle gelişmemizi sağlayacak. Her noktada inovasyonu uygulama haline dönüştürebilmemiz lazım. Bakın 4P, pazarlamanın 4P'si bugün artık değişmiş durumda. People, Profit, Planet, Purpose olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla dünya artık bir dönüşüm içerisindeyken bunun adına da Eisenhower'da New Deal diyorlardı. Eisenhower'dan sonra bugün artık dünyanın bu yeni dönüşüm sürecine Green Deal adını koyuyorlar. Bütün işlerimizin içerisinde bu sürdürülebilirliğin entegrasyonu şart. Peki yeni liderlik vizyonunda neye bakıyoruz? Eğer aslarına ilham vermiyorsa, yarattığı etkinin farkında değilse, hedeflere aşırı odaklanıp ilişkileri ihmal ediyorsa, kendisini ve duygularını yönetemiyorsa, birlikte değil bireysel hareket ediyorsa ve belirsizlik zamanlarında esnek ve çevik davranamıyorsa yetkin ve yeni nesil bir lider değildir. Şimdi bir Einstein'ın bir lafı var. Ben geleceği hiç düşünmem, ne de olsa gelecektir diyor. Ve ben de onun üzerine bir cümle daha ekliyorum katılmakla birlikte. Tarih sadece kim olduğumuzla değil, aynı zamanda bugün geleceğimiz hakkında ne yaptığımızla şekillenir. Böylelikle bu sunumumu bitiriyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Fatma Hanım. Çok keyifli bir sunumdu. Çok çok teşekkür ediyorum.